Kadavra kalk lan. Ne yatıyorsun oğlum? 5 dakika sonra çalıyor. Kalk lan, yüzünü yıka. Kalksana oğlum. Neden üzüyorsun bizi?
Çok yoruldum. Burada bize işkence.
Kırmızı gibi mesela o tarz çağrışım yapan bir kelime kullanınca insanlar zaten bu işte bunu anlatıyor.
İnek obası uyan. Onu aç gene uyanmıyorlar. Yok öldüler ya büyük ihtimal. Emirhan uyuyor.
Çok uykusuz, yorucu, yoğun bir şekilde ilerliyor. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Öyküsüyle, bestesiyle, performansıyla sizi etkileyen, size daha yakın hissettiren bir grup var mı?
Bu video yarışmadan sonra mı yayınlanacak? <laughs>
Müzik Hackathon'u grupların 40 saat boyunca bestesini, sözünü, müziğini kendileri oluşturduğu, bir araya getirdiği yarışmanın genel adı. Size bir konu vereceğiz. Kırmızılı kadın olarak bildiğimiz Sultan ablayı görebilirsiniz. Halen hayatta. Onun uzun ve sıra dışı bir hayat hikayesi vardı ve sizden bu hayat hikayesinden anladığınız, duyguları yansıtacağınız bir müzik istiyoruz.
Sultan, Aksaray'ın Cumali köyünde dünyaya geldi. Daha 15 yaşındayken öğretmeniyle evlendi. Fakat eşi sonradan Sultan'ı çocuk sahibi olamadığı için terk etti. Konya halkı ona Kırmızılı Kadın diye sesleniyordu. Sebebi ise eşiyle evli kaldığı yıllarda eşinin kırmızı rengi çok sevmiş olması. Bu durum sultanın aklına öyle etki bırakmış olacak ki üzerine kırmızıdan başka renk seçmiyor ve giymiyordu. Şimdi sultan bir arayışta, sevdiği adam olur da bir gün geri dönerse diye kendisini tanıması için her zaman kırmızılar içinde adım adım geziyor.
Cuma akşamı konu verildi. Ve cuma gecesi konuyu işlediler. Uykusuz kaldılar. Yani uykusuzlar. Ve biz bu arada bu kaydı saat kaçta yapıyoruz? Sabaha karşı, yani cumartesi pazara bağlayan gece diyelim. Gece de değil de 6'ya çeyrek var şu an. <laughs> Böyle konuşuyorum ama yani biz akşam 6'da kayıt yapmıyoruz yani. Sabaha karşı 6'da yapıyoruz. Belki de birazdan ezan okunacak. Okunu mu? Sesten çok fazla da duymadık. Zaten adımızı hatırlıyoruz çok şükür. Biz de uyumadık.
Kırmızı gibi mesela o tarz çağrışım yapan bir kelime kullanınca insanlar zaten bu işte bunu anlatıyor derler. Ama gelincik deyince insanlar der ki ne bu gelincik ne yani?
Arkadaşlar sürekli bir şeyler soruyorlar. Hocam bizi de bir dinleyin. Şurada şunu yapsak iyi olur mu? Şurası işte sesimiz fazla mı dik oldu burada? Yani sesini duyuyormuş gibi bas çalan arkadaşlar var. Mesela saat gece 4 gibi yine Red Cat sanırım. Evet. Onların basçısı Meriç. Meriç mesela öyle çalışıyordu yukarıda. Gece saat 4.
Böyle hani normalde televizyonun sesini kısmış da kısık sesle televizyon izliyormuş gibi. Yani çalıyor ama ses yok tabii. Bir de hani elektro gitarın neyse de basın hiç sesi gelmez. Bize böyle çalışan arkadaşlar var. Tabii aşağıdaki bir tane ortak stüdyo olduğundan dolayı bunlar eşit şekilde gruplara eşit sürelerle dağılım yapılıyor.
Aklımda sen, kalbimde sen, gel yanıma bir kez ben ölmeden sana aşık kırmızı köpek. Uğruna zor yollardan geçtim, o seni gül bahçesindeyim. Gerek beni
Vallahi şu ana kadar güzel gidiyor. Şarkı yazmak zaten bu işin en zevkli kısımlarından bir tanesi. Ama şu anda alıştığımız formatın dışında da bir şey yapıyoruz aslında. O yüzden bir yandan da beklenmedik şeyler de oluyor. Bizim için farklı bir tecrübe.
Çok yorulduk. Burada bize işkence. <laughs> Şaka bir yana biz gelmeden böyle bir ortam olacağını tahmin etmiyorduk yani. Gerçekten ciddi bir yarışma. Profesyonelce düşünülmüş, hazırlanmış bir yarışma. Gerçekten bu kadar beklemiyorduk yani.
Bir de çok yemek yedik.
Müzik Hackathonu gayet eğlenceli ve farklı bir konseptte bir yarışma. Bu yarışmanın zaten nasıl olduğunu merak ettiğimiz için katıldık ilk başta.
İki grup farklıydı. Biz dinlediğimizde aslında diğer canlı orkestralarla, canlı performanslarla kıyaslamak çok doğru değilmiş gibi geliyordu. Yalnız başvurulara baktığımızda o arkadaşları da bir şekilde burada görmek istedik, tanışmak istedik. Kendilerini bir şekilde sergilemelerini istedik.
Gerçekten inanılmaz eğlenceli ilerliyor. Yani ilk geldiğimizde bu kadar beklemiyorduk. Arkadaşlarımla beraber biraz şüpheli geldik aslında ama buraya girdikten sonra, özellikle şu salona girdikten sonra verdiğiniz imkanlar, oluşan ortam, ya dışarı çıktığımızda arkadaşlarımızla sohbet etmemiz, burada kendimizi üretmemiz inanılmaz bir ortam ve çok keyifli bir ortam.
Hiç dışarı çıkamayacak mıyız diye bir soru <laughs> yani dışarı çıkanı da vuracağız diye bir şey olamazdı zaten. Peki burada ne yapacağız? Nasıl oturacağız? Nasıl kalkacağız? O sorular güzeldi. Hiç dışarı çıkmayacak mıyız sorusuna böyle çok da şey yapan olmadı yani. Gülen de olmadı. Bu arada demek ki ciddiye alındı yani bu soruda.
Çok güzel gidiyor, harika. Eğleniyoruz. Eğlenirken de müzik yapıyoruz bir yandan. Güzel bir konu seçmişsiniz. Biraz uğraştırdı ama olsun.
İnek obası uyan. Onu aç gene uyanmıyorlar. Yok öldüler ya büyük ihtimal. Emirhan uyuyor.
Lütfen uyumayın.
Kim o? Ayakta uçuyor sanmışlar onu. <laughs> Altına tabure koymuş böyle düz yatıyor ya. O korku videosu gibi. İçeri bir girdim ben böyle oldum. Kapattım sonra bir baktım Emirhan da gitmiş yanına.
Herkes fotoğrafını videosunu çekmiş ya bir de adamın.
Emirhan böyle uyuyor.
Belki deli, belki Leyla, ismi tutar kırmızıyla. Belki özel, belki pişman, çocuksun ya.
Geçmeyen hayaller, kaybolan izler, aşkı olmayan durup da izler. Bir renk içinde ne acılar gizler, yakar her zaman o yürek sizler.
Herkesin bir hayali vardı çocuklukta. Onun da öyleydi. Sıradan bir aşk hikayesi değildi. Aradan gözü yaşlı yıllar geçse de kırmızıdan vazgeçmeyecekti. Bu hayattan bir isteği vardı. Kınadan bir ton olmasaydı sadece kırmızı.
Şimdi müzikte sürekli bir şey vardır yani. Kayıtta daha doğrusu keşke. Bugün çalarsın. Otur mesela. Yani çaldın, klavye çaldın, kort olsun. Sonra ertesi gün dinliyorsun bunu. Ulan keşke bunu burasını böyle yapsaydım diyorsun. Sonra ertesi gün diyorsun, bunun burasını öyle yapmasaydım daha iyi, ilk hali daha güzel diyorsun. Sonra öbür gün aslında bunu sallıyorum işte la minör yerine fa majör yapsaydık ya, bunu niye düşünmedik ya? Bunun da sonu gelmiyor. Artık ilk şekilde yaptıysan yaptın, artık o defteri kapatacaksın.
Nereden? La minörden La diyez majöre geçiyoruz ya. Bak. Bu nakarat belirtisi. Bunu yapmayalım.
Sadece la vuruyoruz. La vuruyoruz.
La vurun sasıyla bırakın.
Tamam.
Geçen sene ilk katıldığımız sırada bu saatlerde biz hala tam bir fikir elde edememiştik. Bu sene biraz daha tecrübenin de vermiş olduğu rahatlık var. Melodilerimizi biraz biraz oluşturduk.
Yok, bas şey giriyor zaten. Re, mi, fa diyez.
Böyle olsun diye şey yapmadık.
Biz zaten geçen yıl Tek Yön adında katılmıştık. Buradaki olayı biliyoruz, sınıfları biliyoruz, mantığı biliyoruz. Sadece konular falan filan farklı oluyor. Bildiğimiz için bu tarz bir ortamı bekliyorduk. O yüzden yabancılık çekmedik. Yani bu sandalyeleri, pufu vesaire vesaire. Yani şu an gayet iyi gidiyor. Sadece
Hackathon'a biz bugün geldik. Yaklaşık bir 6-7 saat geçirdik. Beklediğimizden çok daha güzel bir yer çıktı karşımıza. Burada bize konular verildi. Konu hakkında sözlerimizi yazmaya çalıştık. Bestelerimizi yapmaya çalıştık. Sözler belli bir form aldıktan sonra onları pişirmeye çalıştık. Bu şekilde ilerledik.
Arkadaşlarla burada bulunmaktan çok mutluyuz çünkü yıllarca müzikle ilgilenen insanlarız. 40 saatlik küçük bir süre içinde parça çıkarma olayı bizim için tamamen bir challenge haline geldi. Ve biz bundan şu anda fazlasıyla zevk alıyoruz.
Geçen seneden tecrübeli olan gruplar da vardı. İki grup yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da zaten geçen sene burada yaşadıklarını, hissettiklerini anlattılar. Onlar diğer arkadaşları biraz daha böyle rahatlatmıştır. Çünkü o arkadaşlar geçen seneki tecrübelerini dile getirinceye kadar herkeste bir gerginlik ve ne yapacağız, ne edeceğiz belirsizlik vardı kafalarında.
İlk gün biraz zor oluyor. Bayağı bir uğraştırıyor. İkinci gün toplanıyor. Üçüncü gün zaten jüri üzerine yoğunlaşıp devam ediyor.
Şarkının trafiğiyle uğraşıyoruz.
Biz şarkıyı bitirdik. Dinleniyoruz öyle.
Aranjesi genel itibariyle bitmek üzere.
Biraz daha süremiz var. Bu süre zarfında çok daha iyi yerlere gelecektir şarkı.
Herhalde bitmesini isteriz bu şekilde ya.
Çok uykusuz, yorucu, yoğun bir şekilde ilerliyor. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ama gayet keyifli, gayet ilgili ve tempolu gidiyor.
Şu an genel olarak durum bizim için çok güzel bir halde gidiyor.
Çok güzel gidiyoruz şu an için.
Hazırız yani.
Yani ilk geldiğimde yani öğlen grupların hemen hemen yarısı birçoğunu söz kısmını artık yazmış oluyor, hazırlamış oluyor. Sabah işimizin kolay olduğunu düşündüm. Yani jüri olarak. Şu an mesela saat işte 6'ya geliyor. Bize geçmiş olsun. Yani ne demek bu? Gruplar kendini geliştirdi. Yani şöyle söyleyeyim, -3 gördüğüm grup oldu. Şu an itibariyle o -3 gördüğüm grup +7 oldu. Yani.
Şu anda Hackathon'da yaklaşık 7 saati geride bıraktık ve hiçbir şey çıkaramadık.
Dünyanın en çok izlenen şarkısını açmıştık. Burada ilham versin diye bize.
Diye bir şarkıla ilham alıyoruz.
Yazdığımız müzikler içimize sinmedi ve yöntemimizi değiştirerek bu sefer sözlerden giderek verilen konuyla alakalı güzel bir hikaye, şiir, bir şeyler oluşturup ondan sonra buna müzik eklemeye karar verdik.
Son bir prova daha yapalım mı?
Klavyeyi götüreceğiz bu sefer değil mi?
Şarkıyı çalar ya. Bence çalarız diye tahmin ediyorum.
Yüzlerindeki ifade güzeldi arkadaşların. Sen aşağıda mıydın Buğra?
Ben aşağıdaydım.
Ha? O anda oradaydın yani değil mi? Hani o şey, o heyecanı yaşamak da güzeldi. Bizim için de güzeldi. Üç kategori yaptık. Söz, müzik ve en iyi performans şeklinde değerlendirdiğimizde yani bir grup, tek bir grup söz, müzik ve performans ödülünü alabilir veya performansı iyidir, müziği iyidir de söz temaya çok uymamıştır, verilen temaya, öyküye. Dolayısıyla bunu başka bir grup alabilir.
Beyefendiler, 12. sırada da Marslı Band var. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.
Bu şekilde bence adil olunduğuna inanıyorum. Bence güzel bir şey çıkacak.
En iyi müzik ödülü <laughs> beyefendiler.
En iyi söz ödülü The Red Cat 15.000 TL'lik ödülle. Arkadaşlar buraya alabilir miyiz hızlıca? Yani ödülü artırdık.
İki grup aynı puanı aldı.
30.000 lira toplam ödülü 37.500 yapmak zorunda kaldık. Bu durumdan dolayı
Evet, aynen. Ve aynı puanı alan iki gruba üçüncülüğü paylaştırmış olduk. Açıklayalım.
İçimiz rahat yani hocam. Hocam siz çağırın.
Salim, yavaş yavaş açık.
Acelesi olan var mı? Tamam, sündüre sündüre. Ha, siz var.
Efendim? Ha, şu anda. Oğlum sizle alakası yok zaten. <laughs> Tamam. O zaman bekleyin. 4 sayılı hareket.
Ve Kadavra.
Çok yapıyoruz gerçekten. Burada çok harika insanlarla tanıştık. Herkes çok muhteşem performanslar sergiledi. Bu ödülü ayrıca Kadavra'yla paylaşıyor olmak da bizim için ayrıca mutluluk kaynağı.
Sadece program özelinde, yarışma bazında değil, bundan sonrasında da birlikte çalışmak isteriz. Birlikte yeni projeler üretmek, bize fayda sağlayacak, gençliğe fayda sağlayacak faaliyetler üretmek isteriz. Hepinize teşekkürler. İlhan Hocam.
Diğer grup arkadaşlarım için de şunu söylemem gerekiyor. Burada illaki bir değerlendirme yapıldığı için kazananı var. Ben kendi adıma ben de kazançlıyım. Burada farklı farklı tanıdığım arkadaşlar oldu. Farklı performanslar dinledim. Diğer arkadaşlarımın da performansları çok iyiydi. Diğer kazanan arkadaşlarla beraber sizleri de alkışlamak istiyorum. Elinize, ağzınıza, yüreğinize sağlık. Yalnız görüşürüz dostum, eline sağlık. Görüşürüz, eyvallah. Görüşmek üzere.